Hayatta ya da değil, hangi sanatçıyla tanışmak isterdin?
İbrahim Tatlıses'le tanışabilirdim. Çok gidip geldi çünkü. Tutuklanır mıyım ben?
Justin Bieber.
Can Yaman.
Can Yaman.
Evet.
Rihanna. Drake ve tanışmışlığım yok ama şey.
Onu da alalım mı yanıma lütfen?
Ey dokunmayın çok fenayım.
Hayatta ya da değil, hangi sanatçıyla tanışmak isterdin?
Aubrey Plaza ile tanışmak isterdim. Kadında biraz ruh hastası vibe'ı alıyor. Aynı frekansta olduğumuzu düşünüyorum.
Sen ruh hastası mısın?
Çok çaktırmamaya çalışıyorum.
Bence çok çaktırıyorsun.
Teşekkür ederim.
Gülşen. Beğeniyorum. Cesur bir kadın.
Azer Bülbül. Çok isterdim. Dokunmayın çok fenayım falan. Yani enteresan böyle güzel etkileyici geliyor bana Azer Bülbül. Beni böyle şeye götürüyor. Adana Demirspor taraftar topraklarına götürüyor böyle. Hani Adana topraklarına. Acılı lahmacun etkisi böyle derinlerimde hissediyor falan. Yani çok sarıyor beni. O yüzden seviyorum Azer Bülbül'ü. Ey dokunmayın çok fenayım.
Lan Alperen uçurdun.
Michael Jackson, pop'un kralı.
Moonwalk yapsana.
Michael Jackson'la tanışmak isterdim.
Moonwalk yapsana.
Onu yapamam şimdi.
Michael Jackson.
Şu düşme hareketi.
Biraz izlemem lazım biraz daha.
<laughs> Michael Jackson'la tanışmak isterdim. Onunla şöyle İzmir Kordon'da böyle buz gibi bir bira içmek çok iyi olurdu.
Bir Michael Jackson dans figürü denesene.
Şöyle bir şey yapıyordu ama olmuyor yani.
Şu düşme hareketi.
Onu yaptım az önce.
İbrahim Tatlıses'le tanışabilirdim. Çok fazla yaşamayı seviyor. Sırrını merak ediyorum.
Ne diyeceksin mesela? Nasıl soracaksın bunu?
<laughs> Oraya gidip geliyor ya, nasıl bir yer orası? Çok gidip geldi çünkü. <laughs> Tutuklanır mıyım ben?
Paul Walker.
George Michael. Tonight the music is alive.
He, anladım.
Tonight the music.
Müslüm Gürses olabilir.
Neden?
Ne bileyim, tarzı olsun, şarkıları olsun çok hoşuma gidiyor.
Eski sevgiline göndermeyi story atacak olsan.
Oo, unutamam.
Acun.
Neden?
Arkadaşım. Onu da alalım mı yanıma lütfen?
Kız kim arkadaş?
Fırat gel buraya. Fırat.
Çok hızlı oldu. Justin Bieber ve Madonna olabilirdi.
Gökhan Özen aşığıyım. Çok seviyorum şarkılarını. Özellikle mesela Gökhan Özen. Hani onu Gökhan Özen mesela ayrıyetten bir hani adam bir karizma yani.
Hayatta ya da değil. Hangi sanatçıyla tanışmak isterdin?
Şimdi rap müzik dinlediğim için bir Drake'le kesin tanışmak isterdim. Ama türkü falan da çok dinliyorum. Neşet Ertaş'ı falan da böyle bir tanımak isterdim. Onunla da bir takılmak, tanışmak isterdim.
Ee, Siyah diyebilirim. Seviyorum.
Ajda Pekkan'la tanışmak isterdim. Yaşlanmaması muhteşem bir şey.
Tom Hardy ile tanışmak isterdim.
Van Gogh. Neden kesti mesela kulağını ya da bunları yaparken ne düşünüyordu? Çok iyi bence her anlamda. O yüzden merak ettiğim sorular var. Onunla konuşmak isterdim bir. Bir bira içip şöyle kenardan o tabloları çizerken ben izlesem çok keyif alırım.
Van Gogh'un herhangi bir eserini almaya paran yeter mi?
Yetmez.
Yaşayan kişi ise eğer James Hetfield, Eğer ki rahmetli olmuş kişi ise eğer Barış Manço. Gerçekten dünya üzerinde saygın sanatçılar olduğu için.
Chris Evans'la tanışmak isterdim. Çok da iyi arkadaş olacağımızı düşünüyorum.
Kesinlikle Kobra Murat. Onunla roman havası oynamak istiyorum çünkü.
Amy Winehouse.
Sezen Aksu olurdu.
Stan Lee olurdu sanırım.
Marilyn Monroe galiba. Girme o depresyona, hadi gel demek isterdim.
Sanatçı değil ama girişimci Elon Musk.
Barış Manço.
Ya Aleyna Tilki vardı. Onunla tanıştım. Arkadaşım şu an. Gülşen bir de Edis. Onlarla da tanışsam hayallerimi tamamlamış oluyorum.
Drake e, ve tanışmışlığım yok ama şey kendisini görmüşlüğüm var ve klubunda da çalıştım.
Drake'le tanıştım diye girecektin ama sadece işte görmemişsin.
Gördüm aynen.
Rihanna. Yani çok güzel bence. De esmer falan. Güzel yani. Bu kadar.
E, İbrahim Tatlıses de esmer ve güzel.
Johnny Depp.
Kobe Bryant. Sanatçı değil, sporcu.
Neden Kobe?
Karakteri, spor sevdası, insanlara karşı olan davranışı, çok iyi bir adam olması ve talihsiz bir kaza sonucu kaybetmemden dolayı.
Peki Kobe mi Jordan mı?
Tabii ki Jordan.
Acun Ilıcalı. Çünkü çok güzel bir hayat yaşıyor ve çok adil bir insan.
Kesinlikle Müslüm Gürses.
Yani kafamda bandana var. Az çok belli oluyordur herhalde. Eminem benim.
Eminem Türkiye'ye gelse ona ne ısmarlarsın?
Ona kendi ellerimle yemek yaparım.
Ne mesela?
Ne bileyim, bir çağ kebabı yaparız.
Ee, şarkıcı Boray. Çünkü e, Türkiye'de ilk geldiğimde e, onun konsere gittim ve bayağı beğendim yani.
En sevdiği şarkısı hangisi? En sevdiği?
Ee, Ayaz, Ayaz Ayaz mı? Avaz mı? Ayaz galiba, değil mi? Sen sevda mısın?
Söyle bakayım biraz.
Sen sevda mısın yoksa?
Bu kadar mı?
Ben Birce Akalay'la tanışmak istiyorum. Son yaptığı işlerde inanılmaz hayran olduğum bir insan.
Hangi işler?
Kuş uçuşu. Aa, söyleyemiyorum ben.
Can Yaman.
Can Yaman.
Evet.
Kemal Sunal'la tanışmak isterdim ya. Çok komik.
Aklına gelen ilk Kemal Sunal cümlesi ne?
Yani Ramazan diye <laughs> var ama onu şimdi...
Kesinlikle Keanu Reeves. Çünkü John Wick'i çok seviyorum. O yüzden kesinlikle John Wick yani. Keanu Reeves pardon, <laughs> John Wick değil yani.
Müslüm Gürses ya. Net bir şekilde Müslüm Gürses. Adamın hayatını merak ediyorum. Onun ağzından dinlemek isterdim. Bir bira içip ona beste yaparken görmek isterdim.
Sanırım Marilyn Monroe'yla tanışmak isterdim. Çünkü böyle çok çalkantılı bir hayat var. Bir de ondan bir dinleyeyim. Marilyn Monroe'yla şöyle bir bira içip karşılıklı neler yaşadı bir anlatsın isterdim açıkçası.
Galiba İlber Ortaylı ile tanışmak isterdim. Çünkü tarihe çok büyük bilgim var. Kendisine hayranım.
İlber Ortaylı'yı aralıksız kaç saat dinleyebilirsin?
Bugün şehir dışından geldim. sekiz saat yol yaptık. Ve ben bu sekiz saatin iki saatinde İlber Ortaylı dinledim. Teke tek Fatih Altaylı ile beraber kulaklıklarımı taktım. Her şeyden soyutladım kendimi ve sadece onu izledim.
Motive. Çünkü aşırı derece bir sevgi var ona karşı içimde. Instagram'dan konuştuk birazcık ama sadece birazcık, o kadar.
Ne konuştuğunu söylemeyeceksin.
Yani söylemesem daha iyi.
Do Dostoyevski falan. Dostoyevski tanışmak isterdim. Kitaplarını çok sevdiğim bir yazar.
Tanışmak istediğin sanatçı kim?
Rembrandt.
O kim ya?
Bir tane ressam var. Şu an aklıma geldi. Çok güzel tabloları var. Neden olmasın?
Ben Zendaya ile tanışmak isterdim.
Ne sorarsın ona? Tek bir soru sor.
Çekiciliğime yüzde kaç veriyor diye sorarım.
<laughs>
Barış Manço'yla. Çok e, olumlu, ileri görüşlü bir biri. Bu yüzden.
Mine Tugay ya.
<laughs>
Jack. Ya direkt hayatta olan biriyle tanışmak isterdim. Jack olurdu.
Rus olabilir değil mi? Yani Igor Creed'le tanışmak isterdim.
Oyuncu mu, şarkıcı mı?
Şarkıcı.
Cansever. Çok seviyorum şarkılarını. Kime bu kadar inat? Kime? Düzenim bozuldu, uykularım kırık, kalbim paramparça, darmadağın artık.
Czn Burak. Czn Burak çok büyük bir sanatçıdır.
Hmm, Ricardo Quaresma. Oğlum o sanatçı mı?
Sanatçı. Futbol sanatçısı kendisi.
Bergen'le tanışmak isterdim çünkü Bergen'le bira içip dertleşmek çok isterdim. Zaten hayalim bu. Bergen bana çok şey ifade ediyor aslında ve bir kadının hayatını bu şekilde ondan dinlemek daha can alıcı olabilirdi.
Kesinlikle Bella Hadid. Çok güzel bir kadın ve <laughs> çok özeniyorum aslında.
Rihanna çünkü kadın bir ikon.
Barış Manço.
Birce Akalay. Kusursuz bence. Dışarıdan her konuda kusursuz gözüküyor.
Tarkan ya. Tarkan'la Edis. Seviyorum. Çıkmaz abi.
Duygu Özaslan. Genellikle arkadaşlarım ve çevrem direkt Duygu Özaslan'a çok benziyorsun diyorlar.
The Weeknd'le tanışmak isterdim.
Göndermeli story atacak olsan hangi şarkısını paylaşırdın?
I'll Die For You paylaşırdım. <laughs>
Hayatta ya da değil. En çok tanışmak istediğin sanatçı kim?
Cem Yılmaz.
Bir efsaneyi dünya gözüyle görelim mi diyorsun?
Seviyorum adamı ya.
Neşet Ertaş. Türkülerine baktığın zaman anlayabiliyorsun zaten çok sevmenin ne demek olduğunu, nasıl sevilmesi gerektiğini bizlere türküleriyle öğreten bir insan. Tanımak isterdim.
on numara cevap.
Müslüm Gürses. Abi şarkılarını seviyorum. Onun dışında dinlerken kendimi hani bilmiyorum ama farklı bir evrende gibi hissediyorum. Yani hani böyle dinlerken değişiyor, kafam değişiyor yani.
Kemal Sunal'la tanışmak isterdim. İzledikçe sıkılmadığımız tek sanatçı bence.
Ben Theo James'le tanışmayı çok isterdim. Uyumsuz serisinin başrolü dört. Bana çok çekici geliyor.
Sanırım Rihanna'yla tanışmak isterdim ya. Çok güzel kadın. Öyle böyle değil. Bir de gerçekten çok güzel kadın.
Megan Fox. Çok çekici. Hani yani yönelimi değiştirebilirim şakasız.
The Weeknd.
Bir sanatçı hayatta ya da değil. Müslüm Gürses. Yani şarkılarının bana hitap ettiğini düşünüyorum.
Sen efkarlı biri misin sence?
Biraz öyle.
Mesela şey Keanu Reeves.
Neden?
Aksiyon filmleri işte John Wick serisi çok hoşuma gittiği için aksiyon filmlerine karşı ekstra bir ilgim var. O yüzden John Wick diyorum. Yani Keanu Reeves.
Keanu Reeves'le ne yapmak isterdin? Diyelim ki arkadaşsın, çıktın dışarı.
Beşiktaş'a götürüp bir bira ısmarlardım.
Demin muhabbeti dönmüştü İbrahim Tatlıses.
Amy Winehouse galiba.
Amy Winehouse'la buluştunuz. Onu nereye götürürsün?
Pub'a falan götürürdüm herhalde. İki bira falan içerdik herhalde onunla.
Barış Manço. Sesini duymak isterdim canlı canlı.
Julie Delpy. Harika şarkı söylüyor. Arada açıp şarkılarını dinliyorum. Sadece Before Midnight'a özel bir şarkısı vardı. Şu anda adını hatırlamıyorum. Artı eğlenceli, artı Fransız kadınlarını seviyorum.
Sagopa Kajmer olabilir büyük ihtimalle. Çünkü küçükten beri hayranlıyım. Babam kendisini şarkılarını küçüklükten beri dinlediği için yani onunla tanışmak çok isterdim.
Sagopa Kajmer'le tanışmak isterdim.
Fazıl Say. Okulun piyanosunu çalmaya çalışıyorum da bayağı zor.
Al Pacino. Karizma.
Sanırım Barış Manço. Dünyayı gezerdim onunla.
Cem Karaca olabilir. Hayatını araştırdığımda böyle siyasi görüşlerinden dolayı sürgün yediğini öğrenmiştim. O zorlukları ben de yaşamak isterdim.
Billie Eilish ve Can Bonomo Ile tanışmak isterdim. Çünkü ikisi de gerçekten hype ve iyi takılabileceğin insanlar. Onlarla takılmayı çok isterdim.
Bilal işe aldın, Can Bonomo'yu aldın. Sen üçünüzsünüz. Nerede oturur, ne yaparsın?
Ya büyük ihtimal böyle tatlı bir müzik çalıp eğlenebileceğimiz bir barda içer, sohbet ederdik.
Yılmaz Güney'le tanışmak isterdim. Hem yönetmenliğine hem de oyunculuğuna hayran olduğum için.
Barış Manço'yu çok merak ediyordum. Hani benim küçüklüğümde de hep merak ettiğim, bütün dünya tarafından böyle sevgiyle karşılanan, tanınan bir insanın gerçekten onunla tanışmak isterdim.
Ben Van Gogh'la tanışmak isterdim. İçinde yaşadığı depresyonu ve hastalığını sanata dönüştürdüğünü ve bu kadar ilgi uyandırıp e, bu kadar ünlenebildiğini gerçekten çok merak ediyorum.
Kesinlikle Zeynep Bastık. <laughs> Kendime çok yakın hissediyorum onu.
The Weeknd. O bence tamamen bir artist, yani her şeyi yapabilir.
Ben Şanışer'le tanışmak isterdim.
En sevdiğin şarkısı hangisi?
Dur hemen. Aşk şarkısı.
Söyleyebilir misin şu an?
Hayır.
Tamam.
Travis Scott. Anlaşırız diye düşünüyorum. Edis.
En sevdiğin şarkısı hangisi?
Arıyorum şarkısı.
Söyler misin bize?
Bu dahil mi?
Ya valla kimseyle tanışmak istemezdim açıkçası ya. Öyle bir şeyim yok.
Sanırım Bruno Mars.
Tom Brady. Amerikan futbolunda kahraman namıyla geçer.
Uzi ile tanışmak isterdim. Bu ara kendisini çok dinliyorum.
Rihanna. Çok çekici buluyorum o kadını.
Sence Rihanna'nın başarısının sırrı ne?
Yüzde yüz özgüvenli olması.
Reynmen'le. Çünkü şarkılarını beğeniyorum.
Muhammed Ali ile tanışmak isterdim.
Şebnem Ferah'la çok tanışmak isterdim. Çünkü şarkılarını çok seviyorum. Eğer Şebnem Ferah'la düet yapma şansım olsaydı o şarkıda Çakıl Taşları olur büyük ihtimalle.
O zaman...
Hayır.
iki, bir.
Senin için...